If I'm stressing you out, why don't you go? You're wasting your time with your lies, oh. You've been breaking me down, now it's enough, 'cause you do it again and again, oh. I hope that you'll be gone soon, I can't take no more, oh no. I will never fall for your lies again, oh. I will never fall for your lies again, oh. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the, you shot me right in the, you shot me right in the
face with a shotgun.
Who that one? Telling all these stories. I'm telling you, it's really getting boring. Who that one? Sharing all these love seats. I'm the real deal, baby girl, believe me.
After letting me down, I'm letting you out. I'm wiping your dirt off my soul. You're talking a lot, but you're pissing me off. What you trying to say doesn't matter no more. I hope that you'll be gone soon. I can't take no more. No, I will never fall for your lies again. Oh, I will never fall for your lies again. Oh, you shot me right in the face with
Birbirinden değerli, kıymetli öğrenci arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyor. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz diyorum. Hiç şüphesiz ki bunun en büyük mimarı, bizim de en büyük şansımız olan kıymetli rektörümüz Profesör Doktor Ali İbrahim Savaş'tır. Yiğit Çankırı halkı her zaman bize sahip çıkmış, her zaman desteğini bizlerle bir tutmuş.
Velilerimiz, 2 yıl önce veya 4 yıl önce bizlere emanet ettiğiniz yavrularınızı bugün daha donanımlı, daha zinde, hayata daha hazır bir şekilde fütursuz, hiçbir eksiği olmadan, hiçbir zarar görmeden bu emanetleri sizlere bugün iade ediyoruz. Hepiniz bana rektör baba diyorsunuz.
Biz sizin babanız mesabesinde olmak için gayret gösterdik. Sizleri çocuklarımızdan ayırt etmedik. Çok iyi yetişmeniz için elimizden geleni yaptık. Bunları saymak istemiyorum. Fakat benim sizlere söyleyeceğim bir iki şey var. Olsun. Bahtınız açık olsun. Sağlık ve afiyetle kalın. Hayatta daima başarıdan başka bir şey sizden beklemiyoruz. Başarılı olacaksınız. Memleketini seven, vatanını, milletini seven, bu millete hizmet eden.
Üniversite olmasına rağmen geleceğe emin adımlarla yürüyen nadir üniversitelerden bir tanesi. Birlikte çalıştığı çok değerli hocalarımızın, akademisyenlerimizin rolü var.
Bizim hep takdirimizi kazandılar. Hedefleri için zamanı ve olanakları çok iyi planladılar. Onlarla gurur duyabilirsiniz ve biliyoruz ki bundan sonra da onların yaptıklarını bizlerle birlikte
Right in the face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the, you shot me right in the, you shot me right.